Sizce bir insan bir hafta boyunca hep aynı yemeği yerse ne olur? İşte bugün onu göreceğiz. Bundan önceki serilerimizde bir hafta boyunca hamburger, bir hafta boyunca patates ve bir hafta boyunca noodle yemeye çalıştım. Bugün ise en çok istediğiniz yemeklerden biri olan pizzayı deneyeceğim. Umarım bunun da sonu diğerleri gibi bitmez.
Aa, siz de mi buradaydınız ya? <laughs> Kamera da açık kalmış ya vallahi. Gece yatarken açtıydım, şimdi açık kalmış. Sizde de sabah kalktığınızda böyle ağzınızda tükmük kalmayıp da yapış yapış olduğu oluyor mu? Benim gece yatarken falan çok oluyor. Gece kalktığımda şunu tamamını tek yudumda içebiliyorum ve asla hissetmiyorum falan yani. Neyse, günaydın. <sighs> Ne kadar güzel bir hava. Biliyorsunuz bundan bir yıl önce, iki yıl önce, üç yıl önce bir hafta boyunca hamburger yedim, bir hafta boyunca patates yedim gibi videolar çekiyordum ve hem kendim deneyimliyordum ne olduğunu hem de siz merak ettiğiniz için çok fazla ilgi gösteriyordunuz. Çok seviyordunuz o serimi. Ama bir yerde fark ettim ki hem bünyeme zarar veriyor, aşırı uğraştırıyor, hem de e, dışarıdaki yiyeceklerin fiyatları biraz fazla pahalı oldu yani. <laughs> Bu yüzden uzun bir süredir çekmiyordum ama hala bütün yorumlarıma bir hafta şunu ye, bir hafta bunu ye falan yazıyorsunuz. Sonunda dün gece karar verdim arkadaşlar. Dedim ki ben bunu çekeceğim. Gittim yorumlara baktım. En çok istediğiniz arkadaşlar pizzaymış. Bir hafta boyunca pizza yememi çok istiyormuşsunuz. Ben de sonunda kararımı verdim ve bugün itibariyle tam tamına bir hafta boyunca pizza yiyeceğim. Çiçek Ali atar ve gerekeni yapar. Orospu seni satar. Olduğu zaman batar.
Kafası atar ve gerekeni yapar.
Şimdi en zor kısımlardan birisi bence derken Joker geldi. Bak Joker'e bakar mısınız? Pizza Joker'i geldi. İlk günün ilk kahvaltısında böyle şeyler yemek biraz garip oluyor. İlk günün ilk kahvaltısında pizza yiyeceğim arkadaşlar. Ve şu an sipariş vereceğim. Bir tane yeter. Kahvaltıda çok bir şey yiyebilen bir insan değilim. Bir de yağlı yağlı pizza yiyeceğim ya. Bu arada arkadaşlar gerçekten diğer videolarda, o hamburger yediğim videolarda falan, videodan sonra böyle gerçekten midemde garip şeyler olmaya başlıyor. O yüzden bu tarz şeyleri sakın denemeyin. Bence denemenize gerek yok. Ben sizin yerinize deniyorum işte. Ve yaklaşık en az bir iki üç ay o videoda yediğim şeyi asla yiyemiyorum. Noodle'ı ben yaklaşık bir sene boyunca falan yiyemedim o videodan sonra ama ondan sonra tabii yemeye başladım. Hamburgeri böyle iki üç ay hiç yiyemedim. Hiç hoşuma gitmedi yani. Yani canım bile çekmedi hamburgeri falan. Pizzada da öyle bir şey yaşayacağımı düşünüyorum ama arkadaşlar bu videoda içeceği serbest kıldım. Şu an kendim kural koydum yani. Sonuçta o içecek, o ayrı bir segment. Pizzamı söyledim. Gelince güzel güzel bir kahvaltımızı yapalım ya. Pizzayla.
Kafası Atar ve gerek
Karışık söyledim. Mix.
Orospu seni satar.
En son doksan beş falandım. Evet. Kaç yazıyor? doksan altı. doksan beş buçuk falan arkadaşlar. Arkadaşlar şu an doksan beş buçuk falan. Bakalım bir hafta sonra kaç olacak çok merak ettim. Uf, çok güzel kokular geliyor şu an var ya. Yemin ederim gelene kadar karnım çok acıktı ve sıcacık gelmiş. Uf. Arkadaşlar canınızı çektirmek gibi olmasın ama gerçekten çok iyi. Şu an itibariyle ilk öğünüm başlıyor arkadaşlar. yedi gün sonra falan arkadaşlar bitmiş olacak ve bu süre zarfında pizzadan başka hiçbir şey yemeyeceğim. Ama şu an çok keyifliyim çünkü çünkü aşırı güzel bir pizza gelmiş ve karnım çok aç. Normalde bakın ben buraların falan da yerim ama son iki dilimin falan busu kaldı. Bayağı doyurdu çünkü. İlk öğünümüz bu şekilde bitti arkadaşlar. Bugün pek dışarı çıkmayı düşünmüyorum çünkü bilgisayar başında bütün işim. İkinci öğünü de akşam yerim çünkü bu beni bayağı bir doyurdu, şişirdi yani. Hadi o zaman ikinci öğüne geçelim. Selam arkadaşlar. Saat şu an on buçuk. Ben yine acıktım. O ne lan? Arkadaşlar bunun tadını bilenler yoruma bir yazsın ya. Bunun tadını. Hani acıktım ama o kadar pizza yiyesim yok ki. Hani yedim ya sabah. İkinci öğünden ben böyle bir yiyesim gelmedi falan. Tabii ki vazgeçmek yok. Daha önümüzde altı gün var ama ve lakin bunun tadını bilenler yoruma. Bilmem, belki farklı pizzalar falan yiyerek kendimi değiştirebilirim. Çikolatalı pizza falan buluruz belki. Olur mu lan harbi? Arkadaşlar yaklaşık üç saattir, bak saat onda size gösterdim. Şu an saat kaç oldu bakayım. Şu an saat bire çeyrek var. üç tane siparişim ayrı ayrı yerlerden iptal edildi. Dördüncü siparişim daha yeni geldi, kapı çaldı. Bu sefer farklı bir pizza söyledim. Bakalım güzel mi? Oy. Herkes şu an uyuduğu için çok sesli konuşamıyorum. Bak saate. Bak. Ben saat buradan beri yemek söylüyorum. üç tane yemek yeri yarım saat bir saat bekletip iptal etti ya. Yemeğe söylerken hiç aç değildim ama şu an çok acıktım. <laughs> Bir de farklı bir pizza söyledim. Karışık marışık olmasın diye. Peynirli, dört peynirli. Vallahi güzel duruyor. Mutfağı hatırlayanlar alttan bir like atsın. Ulan ne şefkaliler be. Daha gelecek bu arada. Bu videoyu şu an durdurup alttan like atarsanız bu video on bin like'ı geçerse hemen şefkali atıyorum bak anında. Pepsi yaşatır seni Pepsi. Hiçbir şey kokmuyor. Hala kokmuyor. Heh, buradan kokuyor artık. Yarısı geldi <laughs> arkadaşlar. Ucu gelmedi. Neyse bakalım tadı nasılmış. Bir gurme gali olarak tadı güzel. Ama bu saatte yenir mi bilemedim. Gerçi şu an neyi sorguluyorum? Bir hafta aynı yemeği yiyorsun. Sabah kahvaltıda yiyorsun, akşam. Ama bu saatte bir tık ağır oldu ya. Ben yemek yerken nefes alamıyorum ya.
Neyse bunu da yiyeyim. Uyuyacağım arkadaşlar. Sabah erkenden işlerim var çünkü. Sabahın sekizinde dokuzunda kalkmam lazım. Bok kalkarım. Bunu böyle içtiğim için beni yargılamıyorsunuz değil mi? Peynir ısınınca bir garip oluyor tadı. Bence peynir ısıtılmaması gereken bir şey. Neyse sabah görüşürüz.
Günaydın. Ölmem ölmem. Kalktığımdan beri aklımda bir tane şarkı var. Her sabah kalktığımda aklıma bir tane şarkı takılmış oluyor. Öyle bir <laughs> kader ki bu. Ufak tefek işlerimi hallettikten sonra hemen yemek yemeye gideceğim. Bilin bakalım ne yiyeceğim.
Sabahtan beri aklımda olan şarkıyı dinlemem lazım. Öyle bir kader ki bu. Ölmem ölmem. Telif yiyeceğiz telif. Derya abla telif yiyeceğiz. Kusura bakma daha fazla dinleyemiyoruz. Gerçekten üç dört saatlik uykuyla çok enerjiyim. Bu enerjimi bozmadan işlerimi halledip yemeğimi yemem lazım. Hemen pizza yemeye gideceğim. <laughs> Nefessiz kaldım. Namluya sürülmüş ha. İşlerimi güçlerimi bitirdim. Karnım felaket acıktı arkadaşlar. Birazcık da beklediğimden uzun sürdü. Çok acıktım. Şu an pizza yemeye gidiyorum. Ama böyle değişik pizzacılar arıyorum. Şu an internetten farklı farklı pizzacılara falan bakıyorum. İkinci günden de sıkılmayayım. Çünkü diğer videolarda tecrübe ettiğim kadarıyla ilk iki günden üç günden sonra sıkılmaya başlıyorum aynı yemekten. Yemek istemiyorum, midem bulanıyor falan. O yüzden böyle egzantrik pizzacı falan böyle değişik bir şeyler bakıyorum. Bulabilirsem bulacağım, bulamazsam normal pizzacıya gideceğim.
Yaşa oğlum hayatını, boş lafları bırak.
Arkadaşlar bugün bayrammış herhalde. Benim haberim yok. <laughs> A V M'lerde açıkmış. Diğer baktığım bütün pizzacılar kapalı dışarıda. Sadece A V M'de bir tane pizzacı bulabildim. O da herhalde dilim pizza mı ne satıyormuş böyle. Dilim olarak alabiliyormuşuz. Eğer varsa onu yiyeceğim. Bayramlarda A V M'ler kapalı olmuyor muydu lan? Ben niye öyle hatırlıyorum? Çişim geldi. Şunu dinlemekten çişim geldi. Sırf o espriyi yapmak için oturdum oraya. Hayatımda ilk defa Ankara'daki bir A V M'nin bu kadar boş olduğunu gördüm. Kimse yok. İçi su oldu hep ya. Sabah sabah çok yemek istemediğim için böyle dilim pizza aldım. Üç dilim yeter. Üçü de farklı birbirinden. Hem de böyle aynı şeyi yememiş olurum diye düşündüm. Ama bir sıkıntımız var. Ufak bir sıkıntımız var. O da bu. Ben hayatımda hiçbir yerin bu kadar patates verdiğini görmedim. Ve şu an ben yiyemiyorum ya. Bunu şöyle bir kenara alalım. Şu an yiyemiyorum ya, tıka basa doldurmuşlar. Bir tane atsam ağzıma söversiniz değil mi bana? Bir tane ağzıma atsam videoyu kapatırsınız değil mi şu an? Hani atıyormuşum bir an.
Bir tane karışık. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama etli, mantarlı falan bir şey. Bu da peynirli. Şu an üçünü de gömeceğim. İçeceğimiz serbest. Hadi bana o zaman afiyet olsun.
Var ya, tadı bayağı güzel. Yani çok güzel. Hani bir anda bir tane tam yemiyorum ya. Oğlum çok güzelmiş lan. Şu an gayet iyiyim arkadaşlar. Yani ikinci gündeyim. Bıkma hissi falan asla yok. Çünkü hep güzel pizzalar yedim. Hep tadı güzel pizzalar yedim. Hep farklı yedim falan böyle. Bundan sonraki kalan beş buçuk günde de aynı taktiği uygulayarak hiçbir şey olmadan bir haftayı bıkmadan tamamlayacağımı düşünüyorum. Hafiften böyle bir sağlıksız hissetmeye başladım kendimi. Şu saat itibariyle iki gündür geceleyin pizza falan. Hmm. Bu iyiymiş. Pizzanın çok çeşidi var ya. Sürekli farklı çeşitleri falan yediğim için bir tık daha iyi oluyor. Şunu yiyeyim, uyuyacağım. Bu öğünle beraber ikinci günü bitirmiş bulunmaktayız. Kolay geçti iki gün. Önümüzde beş gün daha var ama olsun. Pastırmalı, soğanlı, muanlı bir şey aldım. Yatmadan önce iyi gider. <laughs> Bugün üçüncü günümüze başlamış bulunmaktayız. Saat on buçuk ve ben kahvaltı yapmaya gidiyorum. Şöyle güzelce bir yerde gideceğim, kahvaltı yapacağım. Diğer videolardan çok daha tecrübeli olduğum için sıkılmamak için farklı aktiviteler yaparak aynı yemeği yemeye çalışıyorum. Şu an gerçekten bir pizza yiyesim yok. Peynir, çay falan filan istedi canım ama ama olsun. O kadar da şey değilim yani, yerim pizza hala. Güzel de bir mekana geçeceğiz arkadaşlar. Güzel yiyeceğiz pizzamızı yani. Hep bu story'i atmak istemişim. <laughs> Sanırım biraz hava aydınlık arkadaşlar. Pizzamızı aldık. Kahvaltı yapacağımız yere geldik. Siz mekana falan gideceğimi düşündünüz değil mi? Yok ya. Çimenlikte kahvaltı yapmayı tercih ediyorum ben genelde. Midem bulanmasın diye uğraşıyorum. Her, her şeyi deniyorum. Kardeşim ayıp ya. Ayıp be kardeşim. Burada insanlar, aileler oturuyor burada. Oh, şu manzarada pizzamı yiyeceğim. Var ya, benim de çiçeğe, böceğe, ota boka her şeye alerjim var. Birazdan başlarım pışıyor pışıyor hapşırmaya. Çünkü bütün çiçeklerin ortasına oturdum. Manzara mükemmel. Üçüncü gündeyim, çok iyiyim, çok mutluyum. Kahvaltımı yapacağım şimdi. Piknik yapmaya geldim. Bakalım neyle almışım. Karışık almışım. Oğlum niye bu kadar parlıyorum şu an ya? Neyse arkadaşlar, idare edin. Aşırı güneş var yani, ayarlayamadım I S O'sunu falan kameranın. Pikniğime hoş geldiniz. Hep beraber piknik yapalım hadi. Arkadan da arabalar geçiyor. İşte Ankara böyle bir yer arkadaşlar. Yeşillik bulabilirsiniz. Güzel manzara bulabilirsiniz. Ama kesin oranın ortasından bir yerinden çevre yolu geçer. Kesin içinde huzur gibi bir yer. Ama Ankara'dan gittiğiniz zaman da böyle bir üzülüyorsunuz, hüzünleniyorsunuz falan. Neyse, bana afiyet olsun. <laughs> Bu videonun TikTok versiyonunu çekiyorum. TikTok'tan beni takip ederseniz görebilirsiniz. Oraya video çekerken şöyle ısırdım. <laughs> Kusura bakmayın görüntü kirliliği için. Hadi sizin için de ısırayım. Oğlum böcekler gelmeye başladı pizzama ya. Lan poşet dur. Değil de yavaştan bu sucuklar, salamlar benim midemi bulandırmaya başladı ya. Artık bence karışık pizza yememeliyim.
Şöyle yapalım, doğayı kirletmeyelim arkadaşlar. Bunu da çöpe atalım. Oh, doydum vallahi. Birazcık spor yapıp eritelim. Yeterli. Yeterli bir yürüyüş oldu bence. Güzel oldu vallahi. Farklı mekan oldu. En azından gidip de A V M'de falan oturmadım. Temiz hava alarak yedim. Ne kadar güzel la bunlar. Aman kuzum. Farklılık olsun. Akşam için aldım. Bir farklılık olsun. Üçüncü günün akşamından merhabalar. Sıkıldım. Birazcık daha acıktım. O yüzden bugün aldığım pizzadan yapacağım. Şunları hiç sevmiyorum normalde. Sırf farklılık olsun diye yapıyorum. Dört tane sucuk koymuşlar içine. Şöyle iki tane yapayım. Kamerayı düzelttim geldim arkadaşlar. Şöyle pizzacıklarım nar gibi olmuş, sıcacık. Hmm, gerçekten var ya, canım çekti ya. Akşam bir farklılık olsun, dışarıdan söylemeyeyim dedim. Kendim yapayım dedim. <laughs> Bayağı kendim yaptım bu arada. Ya bu ne kadar kötü bir pizza ya. Yine doymak için yiyeceğiz ya. Yani yenir mi yenir ama pizza değil. Poğaça bu. Mesela fırınlarda pizza poğaça satıyorlar böyle. Onun aynısı bu. Ama yani bu paraya bu pizza yani. O da okey bu arada. Diğer hazır yemeklere göre yine güzel yani. Vay be, üçüncü günde bitiriyoruz he arkadaşlar. Bu pizza itibariyle üçüncü günde bitmiş oluyor. Dördüncü gün. Dördüncü günden merhaba. Tipime kılığıma bir bak, her yerim dağılmış, saçım başım. Bugün menümüzde kavurmalı pizza var. <laughs> Arabanın içi şu an leş gibi kokacak ama oğlum ne kadar sıcak oldu lan hava. Yeni aldım, fırından yeni çıktı, sıcacık. Dur, yandan insanlar geçiyor, geçsinler de.
Ekmek harcansın olayı yok. Aferin ama o işte şey işte. Küçükken verdiği aldığı eğitmen.
Oğlum kaç sene oldu hala yanımdan insan geçerken falan utanıyorum. Ben de öyle bir insanım, ne yapayım, utangaç bir insanım. Hani yerken pizza değil de böyle kavurmalı ekmek falan yiyormuş havası versin istedim ama hmm, kavurmalı ekmeğim de ne güzelmiş. Psikolojimle oynamaya çalışıyorum. Yemin ederim üçgen şeklinden gıcık olmaya başladım. Yani yavaş yavaş üçgen şekli gördükçe bir şeylere, sağda solda böyle üçgen şeklinde bir şey gördükçe gıcık olmaya başladım. Niye pizza üçgen mesela yani? Kare de olabilir, yuvarlak da olabilir. Oh mis gibi vallahi. Vallahi tadı, tadını bilenler aşağı yoruma like atsın. Bunun tadını bilenler bir... O kadar yiyesim yok ki en küçük boyunu aldım. Çok sıcak.
Boğazımdan geçmiyor artık ya. Herhalde bugün yiyeceğim tek öğün bu yani. Oğlum ilk üç gün falan çok iyiydi ya. Niye böyle oldu? Normalde var ya şu pizzayı hapur hapur var ya bir yerim. Normalde güzel gelmesi gerekiyor bunun. Çünkü güzel bir pizza yani. Bugün enerjik olayım, başka videolar da çekeceğim falan diye yemek zorunda kaldım. Ama yani bugün daha da yemem. Bugün daha da yemem. Su içerim. Karnımı suyla doyururum daha iyi. Ah, arabanın içine kadar sıcak. Hep böyle oluyor ya. İlk başlıyorum bir iki gün çok güzel, aha bu sefer iyi gidecek falan filan diyorum. Dördüncü gün geliyor, beşinci gün geliyor. Bir anda bok oluyorum. Bir de ayıptır söylemesi arkadaşlar. Bugün bir büyük tuvalete çıktım. Çok büyüktü. Ya o kadar çok katı yiyorum ki hani yanında içtiğim su falan o kadar etki etmiyor. Böyle bir midem bir sıvı yemek istiyor, sulu yemek istiyor artık. Bunu da pek söylemek istemiyordum ama bilginiz olsun yani. Bu ne? Bu ne sıcak?
Denemeyin, denettirmeyin ya. Her... Neden yani? Niye yapıyorum ki şu an bunu yani? Bok vardı o kadar istediğiniz iki senedir.
Enerjim kalmadı. <coughs> Gerçekten enerjim kalmadı. Normalde bir tane pizza söyleyecektim de ikili daha ucuzdu, ondan sonra. Hepsiyle aynı kokuyor ya. Hepsi aynı kokuyor ya. Gerçekten artık şu görüntüyü görünce midem bulanmaya başladı. Şu an tek mutlu yanım e, yarın bu videoyu bitirmek ve güzel bir kahvaltı yapacağım. Bugün akşama kadar hiç yemek yemedim. Size bütün yediğim pizzaları falan göstermedim muhtemelen. Editte çoğunu kısaltıyoruz falan zaten. otuz dakika kırk dakika bir video yapıp da tamamında pizza yemek bana çok mantıklı gelmiyor. Hızlandırılmış bir şekilde yapıyorum. Bazıları da inanmıyor ya. Hadi lan oradan bir hafta yememişsindir. Ulan salak. Zaten seni inandırmak gibi bir gayem yok. Ben bir hafta boyunca uğraşıyorum. Bir de bunun editlenme kısmı var. Yaklaşık bir ay boyunca mide spazmı <laughs> geçiriyorum falan. Adam geliyor yoruma. Hadi lan oradan. Yalancı. Çok zoruma gidiyor. Neyse afiyet olsun. Bu ne oğlum, kokuyor bu ya. En sonu midemi bozacağım herhalde bu videolar yüzünden. Oğlum bunun salçası mı kokuyor bir şey? Ya gerçekten kokuyor ya da ben iğrendiğim için şu an bana kötü geliyor. Bir dakika. Ah. Arkadaşlar bunu direkt kaldır. Ah. Yok daha ben yemem. Ben daha yemem.
Bugüne kadar çektiğim bir hafta videolarının en zor altıncı günüydü yani. Bu çok kötüydü ya. Hiç bu kadar midem bulandığını hatırlamıyorum. Şunları direkt kaldırayım ya. Arkadaşlar bana şu videonun altına bir daha çek, bir daha çek yazmayın. Yani ben bir, bir yıl daha çekmem bu videoyu sanırım. Midem çok bulanıyor ya. Yarın olsun, acil yarın olsun. Bugün gerçekten aç uyuyacağım. Ee, son güne geldik. Ee, yedinci günün sabahındayım şu an. En son kaçtım? doksan beş buçuktum sanırım. Öyle hatırlıyorum. beş kilo almış gibi bir yük var üstümde yani. Ee, çünkü bayağıdır bir pizza yiyorum. Bugün son gün olduğu için çok mutluyum. Şu an kiloma bakacağım aç karnına. Ondan sonra da ekmeğimin arasına çikolata sürüp yiyeceğim. Gerçekten en özlediğim şeylerden biri o şu an yani. Hazırsak o zaman tartıya ben çıkıyorum yavaştan. Kaç yazıyor? doksan sekiz mi? doksan sekiz gözüküyor. doksan sekiz olmuşum. iki buçuk kilo almışım. iki buçuk iyi bu arada ya. Sabah akşam pizza yiyordum. Gecenin birinde ikisinde de pizza yiyordum. Bayağı hatta büyük pizza falan. Ona rağmen iki buçuk kilo iyi. Neyse ben şimdi bu kiloları vermeye çalışacağım. Son bir kez daha çikolatalı ekmek yiyeyim. Ondan sonra bir iki üç hafta falan kilo vermeye çalışacağım. Bu videolar yüzünden bir bünyem benim bozuldu ya. Bozduk bünyeyi iyice ya. Neyse. Sıfır ses. Hmm. Çok özlemişim. Normalde çok fazla tatlı yiyen bir insan. Bir hafta yemek beni çok gerdi ya gerçekten. Bundan on tane yiyeceğim herhalde.